Hadi yap bakalım.
Benim.
Kutup ayısının gölgesi nerede?
Keçi parasının bu.
Evet.
Keçi parasının ne kayıt?
O kurdun gölgesi nerede?
Burada.
Evet. Fokun gölgesi nerede? Evet. Geyik nerede geyik?
Giyip bu.
Evet. Geyiğin gölgesi nerede?
Burada.
Aferin. Peki kuşun gölgesi nerede?
Kuşun gölgesi burada.
Aferin sana ya. Alkış Yağız'a.
Şimdi bunu
Evet, şimdi onu yap bakalım.
tamam. Şimdi
Küçükten büyüğe doğru. Hangisi en küçük uğur böceği?
çıkmam bu.
Hayır.
Ne? Ne? Küçük buraya sana.